Konya denince akla tek bir şey gelir: Mevlana. Peki Mevleviler Mevlana'yı ziyaret etmek için Konya'ya geldiklerinde hangi güzergahı izlerler? Mevlana'nın türbesini ziyaret etmeden önce Meracelbahreyn'e ve Şems-i Tebrizi'nin türbesini ziyaret ederler. Mevlana ve Şems'in ilk kez buluştukları nokta Maracel Bahreyn adıyla anılmıştır. Bugün bu noktaya gittiğinizde stilize bir alev heykeliyle karşılaşacaksınız. Şems bir gün ansızın ortadan yok oldu. Bu yüzden mezarı nerede bilinmiyor. Konya'da da Şems-i Tebrizi'nin bir türbesi bulunuyor. Klasik Selçuklu kümbeti tarzında inşa edilmiş bu mütevazi türbe, Mevlana'nın gök kubbeden daha iyi türbe mi olur sözünü anımsatıyor. Son durak Mevlana Türbesi. Sultan Alaaddin Keykubat'ın Mevlana'nın babası Bahaettin Veled'e hediye ettiği gül bahçesi üzerine inşa edilmiş. Türbenin atmosferi Mevlana'nın bugün hala insanlara yol gösterdiğini kanıtlıyor.